Gizliliği benim için pek önemli değil. Sizin için önemli. Her şeyi biliyorum.
Neydi o ayıp teyze? Nasıl bir ayıptı ki seni onlarca yıl toprağından etti. Kardeşinden, bacından etti. Ha? Sen söylemek ister misin sosyete gününe ha? Burada yaşanan bir ayıbın, günahın ömrü insan ömründen bile uzundur diye.
Biz çok fazla yalan söyledik. İyi de abi yalan söylemek benim hoşuma gitmiyor. Olmaz.
Ne demek olmaz?
Ya Oğuz Bey sürekli oralarda dolanıyor. Adam beni görse ben ne cevap vereceğim? Artık kimseye yalan söylemek istemiyorum abi. Bir işi hallettim. Sonra da dolaştım biraz özlemişim.
Vallahi mı?
Oğuz senin ne işin var burada?
Aynı şeyi ben de sana soracaktım.
Karagül yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.